Kısmını alayım yapacağız.
E, içme suyu jeneratör tesisleri için jeneratör ihalesi elektronik eksiltme sonucunu açıklıyorum.
Baksana.
Söz konusu ihaleye dört adet firma teklif vermiş olup Alimar Makine Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin elektrik elektronik eksiltme sonucu teklifi sekiz milyon yirmi dokuz bin dokuz yüz yirmi dokuz Türk Lirası. M L R Aksa Karadeniz Makine Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin elektronik eksiltme sonucu teklifi sekiz milyon üç yüz doksan dört bin üç yüz Türk Lirası. İndeks Elektrik Elektrik Makine ve Malzeme Turizm Oto Deniz Araştırma Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifi sekiz milyon sekiz yüz seksen iki bin sekiz yüz doksan Türk Lirası yirmi beş kuruş. Emse Elektromotor Alternatör Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin eksiltme sonucu teklifi dokuz milyon dokuz yüz altmış bir bin yüz yetmiş yedi Türk Lirası. İşin yaklaşık maliyeti dokuz milyon beş yüz on beş bin sekiz yüz doksan altı Türk Lirası altmış altı kuruştur.